Arkadaşlar, Keroş T V kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yirmi Kasım em, olduğu için kar yağmaya başladı. Şuraya
Evet.
artık hobi bahçemizi kapatmalıyız.
Kesinlikle, değil mi? Kabakları toplayalım mı?
Sana bir kar topu atayım mı?
At bakalım hadi. İlk kar topu gelsin Keroş'tan. <laughs>
Ama bu kar topu pis.
O kadar oluyor. Çok yağmadı çünkü. <laughs> O zaman benden de sana bir kar topu gelsin. <laughs> Al sana.
Barış istiyorum.
Al sana. <laughs>
Al sana.
Al sana. Al sana. <laughs> Al sana. Al sana. <laughs> Üşüdük. Eldiven almamız gerekiyor değil mi?
Hı hı.
Oy kurban olurum seni yaradana. Kar gibi kar kar olmuşsun sen de bembeyaz. Tamam mı?
Tamam. Yarın karda a- akşam bu akşam kardan adam yapalım.
Kar çok yağarsa yaparız, tamam mı?
Tamam. Bu
Ama çok güzel yağıyor değil mi Keroş?
Evet.
Erzurum'a kar çok yakışıyor ya.
Ama biz İstanbul'da değiliz. Erzurum'dayız.
Ama gideceğiz.